Eğitimimiz dört seviyeden meydana geliyor. Eğitimimizde rüya konusunda söz sahibi olan işte bilim adamlarından İslam alimlerine kadar bu manada örnek şahsiyetlerin ve meşhur şahsiyetlerin o konudaki tespitlerini, görüşlerini bu manada yaptıkları örnek rüya tabirleri eşliğinde ele alıyoruz. Sigmund Freud gibi, Carl Gustav Jung gibi, Erich Fromm gibi bilim adamları, yine aynı şekilde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi, Hazreti Daniel aleyhisselam, Hazreti Yusuf aleyhisselam, yine Muhammed ibn Sirin, Abdülkadir Geylani Hazretleri, yine Muhyiddin Arabi Hazretleri gibi İslam alimlerinin e, rüya konusundaki tespitlerini bu manada yaptıkları örnek yeri gelince tabirleri eşliğinde e, rüya konusunda bir çerçeve oluşturmaya çalışıyoruz. Sonsuz bir ilimdir rüya ilmi. E, bu manada bu ilmi kuşatmak Allah'a mahsus bir özelliktir. Bizler bu konudaki ana unsurları tespit etmeye ve bu manada belirli bir e, bakış açısını bu manada vermeye çalışıyoruz. İslam alimlerinin görüşleri arasındaki farklılıkları, örtüşen noktaları, ayrılık noktalarını da eğitim sürecini ele alıyoruz. Eğitimde sadece rüya konusunda teknik bilgiler vermek değil, aynı zamanda <clears throat> kişinin manevi gelişim noktasında rüyanın fonksiyonlarını bir tasavvuf cephesiyle de, bir günah psikolojisi, bir nefis terbiyesi süreci açısından da ya da bir ego terbiyesi noktasından da ele aldığımızdan bir psikanaliz, bir psikoterapi gibi de bakmak da mümkün. E, hakikaten zaten rüyanın böyle bir yönü de ayrıca bulunuyor. E, rüya sembolleri bilindiğinde, nasıl bu yönlere dair fonksiyonları icra ettiğinde e, eğitimde çok sık işlenen rüyalar eşliğinde görebiliyoruz. E, eğitimlerimiz e, her bir seviye sekiz saat dersten oluşuyor. E, seviyeye ait bir ödev bulunuyor. Ödevimiz de e, konumuz rüya olduğundan dolayı e, örnek rüyalardan meydana geliyor. E, katılımcıların bu anda e, ödevlerini yaparak, yani konuyu ne kadar e, anlayıp anlayamadıklarını test ediyoruz. Eğer ki derslerde belli konular kapalı kalırsa sonraki derslerde o konuyu tekrar ele alarak da konunun tekrar iyice yerleşmesine de çalışıyoruz. Eğitim sürecinin alabildiğine verimli geçmesi, hatta süreç sonrasında da bu verimliliğin devam etmesi açısından e, rüya konusunda e, dünya genelinde yazılmış, Türkiye'de de bu manada yazılmış e, kitaplar, e, bu manada e, kişiye yol, yol gösterici eserleri de bir liste halinde kitap tavsiye listesi olarak da katılımcılara sunuyoruz. E, sonraki süreçte bu kitaplar üzerinden de alınan bilgilerin e, oturması noktasında bir gelişim kaydedebiliyorlar. E, eğitimler online olarak Zoom programı üzerinden yapılıyor. Kadın ve erkek katılabiliyorlar. Katılımcıların rahatça dersi dinleyebilmeleri açısından da e, derse odaklanmaları noktasından e, mikrofon ve e, kamera noktasında bir kapatmalarını rica ediyoruz ki daha rahat ders verimli olarak işlensin.
<clears throat> Eğitimimiz ücretlidir. Bu manada eğitimimize dair detay bilgileri de açıklama kısmında yerleştireceğim. Oradan bu manada irtibat adresini de görebileceksiniz. Sormanız gereken hususlara dair de ekstra bilgiler de açıklama kısmında bulunacak. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Allah'a ısmarladık.